Kalça protezi e, büyük ameliyatlardandır. Yani belki bizim sık yaptığımız ameliyatlardan olabilir ama bu, bu protezin ciddiyetini, büyüklüğünü değiştirmez. Sonuçta vücuttaki en büyük eklem olan kalça protezinin, kalça ekleminin yerine suni bir yapı yerleştiriyoruz. Ve dikkat edilmesi gereken, ameliyat sonrasında dikkat edilmesi gereken bazı şeyler vardır. Şimdi kalça protezinden sonra, şimdi kalça protezinin bir kere e, farklı cerrahi giriş yöntemleri vardır. İşte anterior dediğimiz ön taraftan ya da posterior giriş yöntemlerine göre farklılık gösterir. Buna bağlı olarak da bazı hareket kısıtlılıkları öneririz ameliyattan sonra. Özellikle e, tercih edilen yöntemlerden olan anterior girişimde e, bir müddet bacak arasında ve diz altında yastık olması öncelikle önemlidir. Çünkü kalça protezi sonuçta iki farklı ve hareketli segmentten oluşmaktadır. Bir yuva, bir de bunun oturduğu bir baş vardır. Bu başla yuvanın arasında mekanik bir bağlantı yoktur. Bunlar sadece birbirlerinin içine açı yöntemiyle ameliyat sırasında verilen açıyla oturmuştur. Yani kolayca birbirinden ayrılabilir. Onun için bu işleme kalça çıkması işlemi deniliyor. Bu işlemin olmaması için iyileşme döneminde, nekaat döneminde iki ila üç ay civarında belirli hareketlerin dediğim gibi cerrahinin yöntemine bağlı olaraktan kısıtlanması gerekir. Bu etraftaki kas iyileşmesi sonrasında kapsül iyileştikten sonra bu kalça çıkma ihtimali oldukça düşer. Ama bu üç ay buna dikkat etmek gerekir. İkincisi, sadece pozisyon olarak değil, aynı zamanda mesela tuvalete oturma sırasında veyahut da bir koltuğa oturma sırasında da azami dikkat göstermek gerekir bu çıkma işleminin olmaması için. Biz özellikle kalça protezi olmuş hastalarda tuvalet yükselticilerinin kullanılmasını öneriyoruz. Çünkü zaten alaturka tuvalet kesinlikle kullanılmaması lazım. Alafranga tuvalete de oturduğunda çok aşağıda olan alafranga tuvaletlerde de kalça eklemi zorlan, zorlanacağı için yükselticiler kullanılmasını öneririz. Ee, gece uyuma pozisyonunda da işte biraz önce bahsettiğim dizin altına yastık konulması ya da yan dönecekse bacak arasına yastık konulması iki üç aylık dönemde önemlidir. Onun haricinde kalça protezinde hastalar bize soruyorlar işte namaz kılabilir miyiz? Yani namaz kılmaya protez izin verse bile bence normal standart namaz kılma pozisyonunu artık terk etmek gerekiyor. Oturarak kılmak gerekiyor. Çünkü yani <clears throat> protez buna izin verebilir. Yapılan ameliyat buna izin verebilir. Ancak kalça protezi ameliyatı Çok dikkatli olunması gereken bir iştir. Ee, zorlamalı işlerde hem çıkma ihtimali açısından hem de uzun vadede, yani çıkma riski geçtikten sonra da e, protezin zorlanıp ömrünün kısaltılmaması açısından özellikle diz çökme gibi e, zorlamalı hareketlerden mümkün olduğunca kalça protezinde uzun uzak durmak gerekiyor. Bir ayrıca bir başka şeyde sonuçta bunlar metal ve plastik ya da seramikten oluşan, aksam oluşan yapılar. Ve bunlar kemiğin içerisinde kemikle birleştikten sonra e, taşıma gücü yükselen, devam eden yapılar. Ancak özellikle çok kilo olursa bunların üzerine binen yük artacağı için bu aksamlarda aşınmalar, gevşemeler çok daha kolay meydana gelecektir. Onun için protezden sonra mümkün olduğunca protezin ömrünü azaltabilmek için üzerine binen yükün azaltılması gerekir. Yoksa uzun yürüyüşten falan çok fazla bir şey olmaz. Ama üstüne binen yük uzun ve fazla olursa protezin ömrünü maalesef ki kısaltabilir. Bunlara dikkat etmek gerekir.